Hayvanlar buradan gelecek, buradan geçecek. Kanama hattına kadar bu şekilde kapalı bir şekilde gelecek. Burada kendi yaptığımız şey var. Ölü makinası, yani hayvanı burada sıkıştırıyoruz. Otomatikmen hayvan sıkışıyor buraya. Cihaz kayışı şuradan attığınız gibi şöyle geliyor. Hayvan yana yatıyor. Burada çiftli şekilde hayvan asımı var. Boğazlama, vinçler hepsi ikili burada. Böyle geldiğim zaman normalde aktarmasını şurada gerçekleştiriyoruz. Üst parçalar şurada ve şöyle devam ediyoruz. Burada iki tane deri makinesi var. Biri yerde, gerçi bunu da tavana vuracağız. Yan yana olacak şu şekilde. İki deri makinesi var. Böyle devam ediyor. Burada işkeme boşaltma, coplama dediğimiz olay. Şurada yine devam ediyoruz. Ve en son burada hizara geliyor. Hizardan sonra karkas hale geldikten sonra burada direktmen karkas hale geliyor. Dört parça halinde. Burada da iki bölüm var. Her iki masaya pay olacak şekilde biri bu ray hattını kullanıyor. Bir de şuradaki ray hattını kullanıyor. Direktmen buradaki masaların üstüne düşecek. Daha tam kurulu değil ama bugün akşam hepsi hazır olacak. 7 pay hisseli terazilerimiz burada. Onlar da şeyde. Bir küçük hizarımız var. Bir de şurada büyük et kesme makinamız var. O da hizar. Yani zorlanmadan tertemiz şekilde, hijyenik bir şekilde olay kesimimizi ve hisseleme etlerimizi komple şurada terazide eşit bir miktarda paylayacağız. Payladıktan sonra müşterilerimize hizmetimizi sunacağız. Burası şu an Turanlar Çiftliği. Kesimi yine yapacak olan ben Kasap Emin. Bu kadar. Yani tesisimiz daha yeni. Biraz daha teknoloji ilerlettik. Hepsinde gördüğünüz gibi çift makara sistemi var. Tüm her şeyi düşünülmüş. Jeneratöre kadar düşünülmüş. Hayvanlarımız yerli olup İslami şartlara uygun bir şekilde kesilecektir.